Merhabalar, penceremin önüne hoş geldiniz. Ben Dilara. Nasılsınız? Güzel hissetmiyorum. Burnumu yaptırmak istiyorum. Yanaklarımı yaptırmak istiyorum. Saç ektirmek istiyorum. Bazı sıkıntılar hissediyorum kendimle ilgili. Daha fazla zayıflamak istiyorum. Kilo almak istiyorum. İnsan kendisini aynada güzel bulmadığında böyle şeyler düşünebilir. Peki böyle şeyler düşündüğünde hemen yaptırması gerçekten onun için bir problem midir? Ben bugün bunun haram olmasından öte aslında kişinin kendisine de ne kadar zarar vereceğinden biraz bahsetmek istiyorum. Yani siz İslam inancına sahip olmasanız veya İslamiyet'e inansanız da bunun haram olduğunu kabul etseniz de yine de yaptırmak istiyor olabilirsiniz veya yaptırmış olabilirsiniz. O yüzden bu bağlamın dışında da biraz konuşmak istiyorum. Biliyorum ki kendi çevremden, kızlardan yıllardır yani kendimi bildim bileli. Bence kızlar en küçük yaşlardan itibaren güzelliğine kafalarını takarlar. Tabii ki güzellik benim için de önemli. Eğer kendimi hiç beğenmesem mutsuz olabilirdim galiba. Ama düşündüğünüzün aksine kendimin çok güzel olduğunu düşünen bir insan da değilim. Sosyal medyada insanın kitlesi büyüyünce herhalde onun takipçileri şöyle düşünüyor. E zaten bu insanın güzellikle ilgili hiçbir kaygısı yoktur. İşte ne bileyim o zaten çok güzel görünüyor gibi. Ki benim sayfam güzellik üzerine bir sayfa değil. En azından cilt güzelliği üzerine bir sayfa değil. Ama evet hiçbir zaman elhamdülillah ciltle ilgili bir sorun yaşamadım. Yani bir tedavi görmeme gerek kalmadı. Çünkü bunlar da imtihan insan için tabii ki. Yüzünde problemler yaşaması, bedeninde problemler yaşaması, bunlar için tedavi görmesi veya yürüme engelli olması, yürüyememesi, ne bileyim belki bazı parmaklarını kaybetmiş olması, belki elini kaybetmiş olması. Bunların hepsi hem temel ihtiyaçlar bağlamında insanı zorlayacakken hem de kendisini güzel bulma noktasında o insanı oldukça sıkıntıya düşürecek noktalar. Ve şöyle bir gerçek de var. Bazı çiçekler çok daha güzel. Bu da gerçek. Bilmem bilir misiniz? Şakayık çok güzeldir mesela. Hem kokusu güzeldir, hem dokusu güzeldir, hem kendisi. Bir de papatyalar vardır her yerde. Onlar da güzeldir ama örnek veriyorum bir lilyum kadar pahalı değildir papatya. Çünkü lilyum daha nadir zamanlarda vardır. Kokusu çok etkileyicidir. Belki herkes sevmez. Veya orkide. Yine orkide kendine has bir tavrı vardır orkidenin. Her yerde barınmaz, her şeyi sevmez, onu pek kolay memnun edemezsiniz, pahalıdır.
Bu şekilde güzellik oranlarımız arasında fark olduğunu ben inkar etmiyorum. Birilerine göre daha güzel hissederken kendimi, birilerine göre daha çirkin olduğumu hissedebilirim. Bunu siz de hissedebilirsiniz. Önce vurgulamak istediğim yer bunun çok insani bir his olduğu, aslında gerçek olduğu. Hepimiz eşit derecede güzel değiliz. Güzelliklerimiz arasında bir oran farkı var. Yani bazılarının dişleri çok daha güzel. Dişten örnek veriyorum. Dişle ilgili kendim bildim bileli sorun yaşadım, yaşıyorum. İşte 2 yıl tel takılı kaldı mesela benim dişlerimde. Sonra tel takılı kaldı, çıktı. Arkasındaki tel koptu. Bir yıl sonra tekrar dişlerim açıldı. Tekrar tel takıldı. Yeniden 2 yıl takıldı. Bir yıl telsiz kaldım. Ve tekrar tel takıldı. 1,5-2 sene daha ben telli bir dönemim oldu. Ve çıktı ama sonra alt dişlerimle ilgili bir problem yaşadım. Ve benim görünen dişlerim dışında alt çenemde sağda ve solda hiçbir şekilde çiğneme dişi yok. Bu da ağız sağlığım açısından beni sıkıntıya sokan bir şey. İmplant yaptırmak zorundayım. Sağ tarafa da sol tarafa da. Yoksa ön taraftakilerin de yapısı bozuluyor ve bu beni olumsuz etkileyecek bir şey. İlerleyen yaşlarda daha fazla zor olacak bunu yaptırmam. Bunu da biliyorum. Fakat implanttan çok korkuyorum. Bana dua edin lütfen. Ben de bu konuda dua edeceğim. Ama ben geciktirdikçe oradaki kaslarda, dokularda erime de meydana geldiği için büyük bir zorluktayım. Ama mesela ben bunu güzellik olarak çok kafaya takmış olsaydım muhtemelen çoktan yaptırmış olurdum. Oradaki görüntü beni rahatsız ediyor. Daha güzel görünebilir. Ama rahatsız etse de hani orası kötü göründüğü için deliriyor muyum? Hayır. O yüzden de çok acele etmedim. Şunu söylemeye çalışıyorum. Güzellikle ilgili bir kaygımız olduğunda biz daha hızlı hareket ediyoruz. Belki erkeklerde de böyledir, bilemiyorum. Onların görüntülerini hiç umursamadıklarını düşünmüyorum. Bizden daha farklı görünseler de, daha rahat bulunsalar da tabii ki onlar da görüntülerini önemsiyorlardır. Ben daha evvel bir podcast çekmiştim. Onun linkini aşağıya bırakacağım. Önemli olan iç güzellik meselesiyle ilgili. Orada şunu vurgulamıştım. Önemli olan iç güzellik derken kimse beğenmediği bir insanla da birlikte olmak istemez. Bu da bir gerçek diye. Yani insan elbette ki hayatındaki insanı beğenmek ister. Evleneceği insanı beğenmek ister. Ama orada gelen soru şuydu bana. İşte kendimi güzel bulmuyorum, kimse beni beğenmiyor, bu yüzden evlenemiyorum, hayatımda birisi yok, çok mutsuzum. Ben de şunu sormuştum. Sizce çok güzel olan kadınların hepsi mutlu mu? Veya istediği gibi bir birlikteliğe sahip mi?
Veya çok aşırı kilolu olan, siz baktığınız zaman çok da güzel bulmadığınız, yani aşırı derecede dikkat çekici olmayan, alelade normal olağan bir hanımefendi her zaman mutsuz mu? Yani böyle birinin iyi bir evlilik yapma şansı, sevilme şansı gerçekten yok mu? Bu tamamen bir saçmalık. Bununla bir ilgisi yok. Evet, güzellik çok dikkat çeken bir şey. Evet, güzel olduğunuzda talep edilme oranınız kesinlikle çok daha yüksek olacaktır. Ama siz güzelsiniz diye gerçek sevgiyi bulabileceğiniz anlamına gelmiyor bu. Aslında güzel olanlar için bu daha zorlayıcı bir mesele. Çünkü böyle nasıl diyeyim ben size, parlak bir şeker gibi uzaktan bakıldığında hani elde edilmesi gereken bir oyun gibi, bir level gibi görünüyorsunuz insanlar tarafından. Bunu sadece kadın erkek ilişkileri bağlamında söylemiyorum. Arkadaşlık ilişkilerinde de yani siz daha öne çıkan, daha dikkat çeken, daha fark edilen biriyseniz o zaman her halükarda elde edilmek istenen pozisyonuna gelmiş oluyorsunuz. Yani size kolaylıkla sunulan bir şeylerden yanınızdaki de istifade etmek istiyor çünkü. Bunu yapan taraf siz de olabilirsiniz farkında olmadan, bilmiyorum. Ama gerçekten kim sizinle arkadaş olmak istiyor? Gerçekten sizi kim seviyor? Hasta olduğunuzda da, yani çok solgun gözüktüğünüzde de, bu kadar güzel olmadığınızda, bu kadar enerjik olmadığınızda, bu kadar yapıcı, bu kadar verici olmadığınızda kim yanınızda kalacak? Bunu seçmek çok daha uzun zamanınızı alıyor. Çünkü ortada gözüken, bu kadar parlayan, bu kadar güzel duran ve hayat kolaylaştıran bir şeyi herkes hayatına almak ister. Erkekler nazarından baktığımız zaman kadınların güzelliğine dikkat çeken bir kadın tabii ki elde edilmek istenen bir nesne olacaktır. Yani %90 bu böyle. Evet, onunla yola çıkmak istemesi çok daha kolay olacaktır. Ama bir kadın sadece güzelliğinden ibaret olmadığı için, sadece kara kaşından, kara gözünden ibaret olmadığı için bu kadın hastalanacak. Bu kadın kızacak, üzülecek. Bu kadın bazen yenilecek. Bu kadın bazen bir şeyleri yapamayacak, bir destek arayacak. Ve o zaman adam bakacak ya, yani saçındaki buklelerden daha fazlası aslında karşımdaki bir insan, ihtiyaçları olan, yenilebilen, düşebilen bir insan. Ve bakacak ki aslında ben bir insan sevmeye hazır değilim. Yani ben bir nesne sevmek istemiştim. Ama burada bir insan varmış yani. Burada bir ruh varmış. Yok, o bana ağır geldi diyecek ve kaçacak ondan sonra. Çok dikkat çeken insanların bu çok kere başına gelir. Bunu böyle fark edip durdurmanız lazım. Yani kim size neden geliyor? Arkadaş olarak veya bir iş yapmak için veya yani evlenmek için ya birisi sizinle karşılaştığı zaman siz standardın üzerinde bir nasıl diyelim, Güzelliğe sahipseniz, yani çok fark edilen, talep edilen biriyseniz, bunu görüyorsanız bunu görmeniz lazım. Yani bu tam olarak neden geliyor? Bu tam olarak neden geliyor? Bunu görmeniz lazım. Evet, beğenilmek güzel bir şey ama gerçekten bunun çok yakıcı, çok büyük sancılara sebep olucu tarafları var. Dün akşam bana birkaç mesaj geldi. İşte bir tanesi demiş ki çok mutsuzum çünkü güzel değilim. Keşke sizin gibi güzel olsaydım da mutlu olabilseydim. O kadar boş bir cümle ki bu. Yani gerçekten gerçekten öyle mi? Yani gerçekten bir insanın yüzü daha pürüzsüz gözüktüğü için onun kalbinin kırılmadığını, onun aşağılanmadığını, onun terk edilemeyeceğini, onun haksızlığa uğramayacağını, onun her zaman çok sevileceğini mi düşünüyorsun? Yani enteresan bir şey. Bunu söylemem ne kadar doğru bilmiyorum. Kitlem çok büyüdüğü için bir şeyleri yüksek sesle dile getirmekten biraz çekiniyorum. Çünkü hiç bilmediğim bir topluluğa karşı konuşuyorum. Ama mesela ben çocukluğum boyunca şeyi düşünmüştüm. Biz babamla görüşmüyoruz. Ben 7 yaşımdayken annem ve babam ayrıldılar ve o gitti yani. Bir daha bireysel bir hayat yaşadı. Bizi terk etti. Öyle söyleyebilirim. Ve çocukluğum boyunca şunu merak ettim ben. Acaba nasıl bir çocuk olsaydım o beni sevebilirdi? Acaba daha güzel mi olsaydım? Ve ben çok dikkat çeken bir çocuktum. Yani böyle her girdiği yerde sevilmek istenen çocuklar vardır ya. Onlardan birisiydim ben. Herkes beni hep çok sevmeye çalışırdı. Okulda bir yerde. Ama babam sevmemişti. Yani babam gitmişti bir şekilde. Ve bunu sindirmek çok uzun zamanımı aldı. Mesela ilk kırgınlık orada. Sonra bir sürü daha kırgınlık var. Tabii ki hepsini anlatmayacağım. Evet, her zaman güzel bulundum ben. Sosyal medyada da estetik yaptırmamakla ilgili konuştuğumda şu minvalde çok mesaj geldi. Tabii sen güzelsin. Tabii böyle konuşursun gibi. Yani gerçekten yüzünüz güzel bulunduğunda incitilmeyeceğinizi düşünmeniz çok absürt bir şey. Yani burnunuzu yaptırdığınızda artık o aradığınız büyük aşkı bulacağınızı mı düşünüyorsunuz? Yani sağlık açısından kilo vermeniz çok güzel bir şey. Ama yeterince kilo verdiğinizde ve iyi göründüğünüzde artık hayatınızın aşkını bulup o büyük evliliği yapabileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Ben bir takım sıkıntılara sahip olmanın zorluğunu reddetmiyorum. Mesela çok kilolu biri olmak biliyorum ki çok zordur. Arkadaşlarımdan da şahit olduğum şeyler olmuştu bununla ilgili. Özellikle ergenlik döneminde çok zordur ve bir insan özellikle sağlık açısından normal bir kiloya erişmelidir. Evet. Veya cildiyle ilgili bir problemi varsa doktora gitmelidir, cildiyeye gitmelidir ve bir tedavi sürecine girmelidir. Ha, bu da bir imtihandır yani, bir sağlık sorunu ve yıllarca sürebilir. Bunu asla küçümsemiyorum. Çok zorlayıcı olurdu benim için de.
Ama sivilceli olup çok mutlu bir evlilik yapabilen insanlar da var. Veya çok kilolu olup çok mutlu bir evlilik yapabilen insanlar da var. Ben niye konuyu evliliğe getiriyorum? Çünkü en azından bana mesaj yazan insanlar sürekli şundan bahsediyor. Eğer burnumu yaptırmış olsaydım işte o insan beni terk etmezdi. İşte iyi bir yüze sahip olsaydım o zaman benim kalbim kırılmazdı. Veya kendimi çok daha iyi hissederdim. Hayır. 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 Öyle değil. Öyle değil. Ben yüzlerce güzel kız tanıyorum. Ama hepsi mutlu değiller yani. Öyle bir şey yok. Yani siz daha güzel olduğunuzda hayatınızın aşkını bulmak gibi, çok iyi bir evlilik yapmak gibi bir garantiniz yok hayatta. Kalbinizin kırılmaması gibi bir garantiniz yok. Sadece ona şu an sahip olmadığınızı düşündüğünüz için bütün sorunun oradan kaynaklandığını düşünüyorsunuz. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Öyle değil. Öyle değil. O zaman sizin tezinize göre ve siz beni güzel de bulduğunuza göre, bunu yazanlar için söylüyorum, benim şu an aradığım şeyleri bulmuş olmam gerekirdi. Ama öyle değil yani. O iş öyle olmuyor demek ki. Evet, çok talep ediliyorsunuz. Evet, birileri sizi çok sevdiğini söylüyor. Evet, bir şeyler oluyor hayatınızda ama sonra sizin bir nesneden ibaret olmadığınız açığa çıktığında, sizde bir ruh da olduğu açığa çıktığında, sizin de aslında çok alelade bir insan olduğunuz, diğer insanlar gibi ne bileyim karnınızın acıktığı, huysuzlaşabileceğiniz, bazen saçmalayabileceğiniz, her zaman çok zekice davranamayacağınız, yani sizin de bir insan olduğunuz meydana çıktığında oradaki kırılma karşı tarafta, ha sen bir insan mısın yani oluyor. Evet, sen bir insansın <laughs> tabii ki. Şey Ajda Pekkan'ın bir şarkısı var. Nasıldı şarkı sözlerini uyduruyor da olabilirim de. Kalbimi vereceğim aklımı çelenlere, vitrinime değil iklimime gelenlere. Burada vitrin ve iklim kelimeleri çok güzel. Yani vitrin dışarıdan gözüken şey ve o herkesin talep edeceği şey. Ama iklim içeride ve iklim çok değişken. Ve sırf o vitrindekini elde etmek istediği için insanlar sizin ikliminizi de alabora ediyorlar bu sefer. Buna izin vermeyin. Buna dikkat edin. Ve yine söylüyorum, istediğiniz güzellik standardına ulaştığınızda da gerçek sevgiyi bulmak, gerçek bir ilişki kurmak diye bir şey yok. Bu hem çaba hem kendimizi iyileştirmek hem de nasiple ilgili bir şey. İç içe bir şey. Bunu neden kabul etmiyorsunuz bilmiyorum. Hep bir sebebe bağlamak istiyorsunuz. Yani burnum yüzünden olmuyor. Kilolarım yüzünden olmuyor. Ne bileyim Yani işte kaşlarım yüzünden olmuyor veya tesettürlü olduğum için olmuyor. Yani ne alakası var? Sizin bütün bu tezlerinizi çürüten bir sürü örnek var etrafta. Ne bileyim, kadın çarşaflıdır yani peçelidir ve çok mutlu bir evliliği vardır. Hani tesettür yüzünden olmuyordu? Ne oldu? Veya zır açıktır. Yani hiçbir şey hayatta dikkat etmiyordur. Yine çok iyi bir evliliği vardır. Ne oldu şimdi? Hani bir şeyi bir sebebe bağlamak istediğinizde açıkta kalırsınız arkadaşlar. Nasibi kabul etmek zorundasınız. Veya sizden o kadar da güzel olmayan, ne bileyim lisedeyken, üniversitedeyken hiç de dikkat çekmeyen, çok böyle yani silik bir tip harika bir evlilik yapmıştır. Sen çok güzelsindir, çok güzelsindir. Hep böyle 40 tane talibin olmuştur. Sen yapamamışsındır, yani yapmamışsındır. Ne olacak şimdi? Nereye koyacağız bunları? Sürekli bunu güzelliğe bağlamaya çalışmanız, herhangi bir şeye bağlamaya çalışmanız ve bu şekilde tesettürden vazgeçmek istemek, estetik yaptırmak istemek ve bir adamla evlenmeyi hayatın bütün amacı haline getirmek. İşte kendinize yaptığınız kötülük bu. Çok mutsuzum, her gece ağlıyorum çünkü hiç güzel hissetmiyorum. Yani incitmek de istemiyorum. İncitmek istemiyorum konuşurken ama mesela siz bunu söylerken hani kanserden saçları dökülen genç kızlar aklıma geliyor. Mesela kanser ve kaşları, kirpikleri, saçları dökülmüş. Onun güzel hissetmemesi çok olağan bir şey ve çok zor bir süreçten geçiyor ve kendisini motive etmeye çalışıyor mesela. Ama işte ben bir türlü güzel hissetmiyorum. Bunun ikinci basamağından biraz bahsedelim. Sosyal medya, dizi ve filmlerin tesiri. İşte incecik beller, herkes de aynı kaş tipi, herkes de aynı dudak tipi, herkesin neydi burunlarının aynı tipte olması ve bu çizgilerin dışında kalan herkesin çirkin kabul edilmesi. Yani siz o gösterilen forma uygun değilseniz güzel değilsiniz. İzledikleriniz, sürekli takip ettikleriniz, fotoğraflarına baktıklarınız, bunlar çok önemli çünkü sizin güzellik algınızı oluşturuyorlar. Mesela şu an belli başlı makyaj trendleri var. Artık böyle oturdu hani 2-3 yıldır. Bu ya, ne diyelim elmacık kemiğinin altındaki bölümü biraz daha içeride gösteriyorlar sanırım, değil mi? Elmacık kemiklerini daha çıkık gösterip hani alt yanaklarda içeri doğru oluyor sanki görsellerde. Daha belirgin dudaklar, işte ipek kirpikler, çok kalın kaşlar ve bunun dışında kalan herkes de çirkinmiş gibi görünüyor. Şunu açıkça söylemeliyim ki bu tarz görüntülere biraz baktığımda, bunlarla ilgili videolara işte Reels izlerken diyelim ki hani baktığımda gerçekten benim yüzüm de bana aşırı solgun, kirpiklerim çok az, böyle gözeneklerim çok açık, böyle hisler hani yükselebiliyor içimde. Çünkü ben de bir kadınım tabii ki, her kadın güzel olmak ister. Şunu söylemeye çalışıyorum.
Bu dünya gerçek değil. Yani sürekli bir müdahale, sürekli bir makyaj ürünü, sürekli bir estetik operasyon. Bunlarla yarışamazsınız ve yarışmanıza gerek var mı? Elinizdekiyle barışabilmek için, yani aynadakiyle barışabilmek için o videolara bakmayı azaltıp aynadakine bakmayı biraz artırmanız gerekiyor. Yani o insanlar gerçek değiller. O insanlar sürekli kendilerine müdahale etmekteler ve bu sağlıklı bir şey değil ve o insanlar da mutlu değiller. Bakın, eskisinden daha güzel görünüyor olabilir bugünün estetik algısına göre. Bunu reddetmiyorum. Ama o insan da mutlu değil. Bunu nereden biliyorum? Bir estetik daha yaptırıyor. Bir estetik daha yaptırıyor. Bir estetik daha yaptırıyor. Gerçekten mutlu olsa o zaman neden bir diğerini daha yaptırma ihtiyacı hissediyor? Demek ki yeterli gelmiyor. Ya demek ki bu bununla ilgili değil. Kendini kabul etmekle çok ilgili. Üçüncü basamaktan bahsetmek istiyorum. Öz bakım, kendimize saygı ve iyi hissetmek. Bunlar çok önemli. Sabah uyandığımız zaman saçlarımızı taramak, gece yatmadan saçlarımızı taramak, diş bakımımıza özen göstermek, her gün muhakkak cildimizi bir sabunla, hiçbir şey yoksa bile bir sabunla yıkamak veya bir yüz temizleyici doğal temiz bir içerikle yüzümüzü yıkamak, yüzümüzü nemlendirmek. Bu Arko Nem krem de olabilir. Marka işte reklam yapmıyorum. Yani standart Arko diye söylüyorum. Hani illa büyük bir nemlendirici markasından bahsetmiyorum. Ama bir hanımefendinin yüzünü sabunla dahi olsa yıkaması, hani evde bulunan krem neyse onunla yüzünü bir nemlendirmesi hem ona kendisini iyi hissettirecek. Bakın, ben de kil maskesi sürecektim buraya otururken, unuttum. Alıp sürsem mi? Neyse, kaydı bitirmem gerekecek. Evet, ben de kil maskesi sürecektim. Yeni deniyorum bunu. İşte bakın, benim de gözeneklerim açık yani, hani yanaklarımda birazcık kil maskesi sürüyorum. <laughs> Esas sebep bu değil. Bu da olabilir. Bunları size açıkça söylememin sebebi şu. Kendimizi daha güzel bulmak istememiz çok fıtri bir şey. Ben de isterim tabii ki yüzüm temiz ve güzel dursun. Bunun için de yüzümü temizlerim. İşte yüzümü arındıracak şeyler kullanırım. Ama benim böyle onlarca ürünüm yok mesela. Bir iki tane şey var. Yüzümü yıkadığım bir şey, yüzümü nemlendirdiğim bir şey gibi. Ki bunları da hayatınıza almanızı tavsiye ederim. Hem size iyi hissettirir hem de cildinizin daha iyi olmasını sağlar. Daha güzel görünmek istemekte bir sorun yok bu noktada.
Bu da önemli. Hani sürekli pespaye gezip, sürekli çok bakımsız gezip, hiç yani saçlarınızı bile taramayıp, hiç kendinize özen göstermeyip, evin içinde giydiğinize hiç dikkat etmeyip, ondan sonra ben kendimi çok çirkin hissediyorum demeniz de enteresan. Bu konuya biraz özen göstermemiz lazım. Evin içinde sürekli pijamayla gezmek insana kötü hissettirecek bir şey. Yani evde iyi hissettiğiniz giysiler giyin. Tesettürlü veya tesettürsüzsünüz fark etmez ama tesettürlü birinin buna evde çok daha ihtiyacı vardır. Siz aynada gördüğünüz insanı görmekten memnun olun önce. Sevdiğiniz o elbiseyi giyin, sevdiğiniz o tokaları takın, yani aynadakiyle memnun olun, kendinize bir bakın, güzel bir koku sürün evdeyken. Bunlar kendinizi güzel hissetmeniz için daha faydalı olacak şeyler. Saçlarınızı yapabilirsiniz, maşayla yapın, düzleştirin, ne yapmak istiyorsanız yapın. Aynadakini daha güzel görmek istiyorsanız o zaman onu daha güzel gösterin. Bu sizin elinizde bir şey. Kendinize yakışan renkleri giyin evde. Bunları evde yapıyoruz. Kendimizi daha huzurlu, mutlu hissetmek için. Dışarıya çıkarken de tesettürlü hanımefendiler olarak çok temiz, düzgün, işte kırışık olmayan, üzerimize yapışmayan, tesettür ölçülerine uygun ve nasıl diyelim zarif parçalar seçebiliriz. Yani bu bizim kimliğimizi yansıtır. Zarafet dediğimde bunu üzerimize oturan veya illa böyle etek ceket takımlar bunlardan bahsetmiyorum. Ferace de bunun içine dahil. Kocaman örtüler de bunun içine dahil. Giydiğimiz şeyin temiz olması, kumaşının kaliteli olması, güzel olması, içindeyken iyi hissetmemiz gibi bunları kastediyorum. İşte ayakkabımızın her zaman temiz olması, tırnaklarımızın her zaman temiz olması, bakımlı olması. Bunların hepsi bize iyi hissettirecek unsurların birer tanesi. Hepsi böyle bir araya geldiğinde biz de daha iyi hissediyor olacağız. Ama siz dünyanın en güzel kızı da olsanız içeride çirkin olduğunuza inanıyorsanız kim ne yaparsa yapsın bu fikri değiştiremez. Bütün bunlarla beraber evet, sadece kötü hissettiğimiz için estetik operasyon yaptırmamız haramdır arkadaşlar. Bir de bunun günah boyutu vardır. Çünkü siz Allah'ın yarattığı bir şeyi değiştirmeye çalışıyorsunuz. Bu olmaz, bu uygun olmaz. Ve inanın bütün kadınların kendisinde beğenmediği bir şey vardır muhakkak. Ben de size bir sürü sayabilirim. Ama bu benim gerçekten umurumda değil. Hani evet ha, o da öyle tamam ya o da öyle yani. Çünkü neden? Çünkü öyle. Açıkken de benim için bu böyleydi. Yani açıkken ben o gün güzel görünmeyi istiyorsam daha fazla kendime bakardım. Ama o gün çok da bu umurumda değilse Önemli bir yere gidiyor olsak bile saçlarımı böyle tepeden toplayıp hani eşofmanımı çekip gittiğim çoktur benim. Hani dışarıdaki buna ne diyecek, beğenecek mi? Bu çok umursadığım bir şey değildi. Ergenlik dönemimde dahil değildi. Canım ne isterse onu giyerdim ben. Burada karakter olarak sizinle farklı olabiliriz. Bunun da muhtemelen yetişme tarzımızla ilgili, mizacımızla ilgili farklı yönleri vardır. O yüzden birbirimizi kıyaslamamız açısından bunu söylemiyorum. Sadece bunları bir tek din açısından söylemediğimi ifade etmeye çalışıyorum. Bu bir histir. Kendini kabul etmek olduğun gibi ve iyi hissetmek meselesi. Dışarıdakinin bakışlarından öte bir histir. Yani onlar beni beğenecek mi kaygısından ziyade ben nasıl hissediyorum ya? Ben nasıl hissediyorum? Ve böyle olduğu zaman tesettürünüzü de daha kolay uygularsınız. Çünkü tesettür benim tercihim. Evet, benim de nefsime zor. Evet, açıkken güzel olmak çok daha keyifli ama ben tesettürü tercih ediyorum dediğinizde burada da o güzellik standartlarına dair bir tabuyu yıkmış olursunuz. Yani kendi kabulünüzü içeride artırmış olursunuz. Umarım anlatabiliyorumdur. Tekrar evlilik meselesine dönersek, o sizi hakikaten sevecek olan ve birlikte iyi günde kötü günde beraber olacağınız insan, ki bu mükemmel bir insan olmayacak. Siz onu kıracaksınız, o sizi kıracak ama en azından saygıyı kaybetmeyeceğiniz, güveni kaybetmeyeceğiniz, temel erdemleri kaybetmeyeceğiniz, ortak değerlere sahip olduğunuz o insan, sizin iyiliğinizi düşünecek olan o insan, burnunuzun biraz daha büyük olmasından veya ne bileyim yani sizin 36 beden olmamanızdan rahatsız olmayacak. O sizi seviyor olacak çünkü. Bundan emin olabilirsiniz. Ve siz dünyanın en güzel kızı da olsanız, en çok talep edilen kızı da olsanız, eğer yanlış insanla karşı karşıyaysanız, bencil bir insanla karşı karşıyaysanız, ne kadar güzel olduğunuz bir noktadan sonra hiç önemli olmayacak. Çünkü o sadece bir cisim istediği için ruhunuzdan sıkılmaya başlayacak bir müddet sonra ve gidecek veya aldatacak. Yani olacak olan bu. Bunu unutmayın, olur mu? Sevgili kız kardeşlerim, bunu unutmayın. Ve nasibe iman edin. Elinizden geleni yaptıktan sonra, seçenekleri değerlendirdikten sonra, kendinizle barıştıktan sonra, iç kabulünüzü gerçekleştirdikten sonra, yani evet ben de böyleyim. Hani benim de saçlarım turuncu mesela gibi, yani neyse sen ne olan neyse onu kabul ettikten sonra bil ki bu bir nasip. Keşke bunu kabul edebilseniz. Keşke bunu kabul edebilseniz. Bir şeylerin sadece nasipten ibaret olduğunu. Ama neden böyle? Ama neden böyle? Ya böyle işte ya. Böyle işte. Ne diyeyim ki ben?
Bana kızmazsınız inşallah. Bugün çok güzel bir gün geçirmenizi dilerim. Bugün bir şıkır şıkır süslenin evlerde. Bir iyi hissedin bakalım. Bir saçlarınızı tarayın. Bir yüzünüzü yıkayın. Bir güzel kokular sürün kendinize. Güzel bir elbise giyin. Bir iyi hissedin. Bir aynaya bakın. Sen kendine söylemiyorsan ben sana söylüyorum şu anda. Sen gerçekten güzel bir hanımefendisin. Bundan emin olabilirsin. Çünkü Allah çirkin bir nesne yaratmaz arkadaşlar ya. Allah'ın yarattığı her şey çok güzeldir. Bunun üzerine biraz daha çalışabiliriz helal yollarla nasıl güzelleştirebileceğimiz noktasında. Ama mesele kendinizle barışmak meselesi. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Bununla ilgili sorularınız varsa dtekin828@gmail adresine yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Umarım sizi kırmamışımdır.